Şimdi burada. Zaman dursa, biz hep bu anda kalsak.
Zamanı burada ve şimdi durdurabilir miyiz? Ama durduramayız değil mi?
Öldürdüğün adamın kim olduğunu biliyor musun? Bu şehir karışacak. Bu yaptığının bedeli çok ağır olacak, çok.
Ölmeni göze alamam. Git bu şehirden oğlum.
Biz bu şehrin sahibiyiz.
Fransız gavuruna köle olmayacağım ben.
Gönlünde başka bir erkeği taşıyan bir kadını koynuna alabilir misin?
Dilruba Aziz'i unuttu. Biz Dilruba'yla birbirimizi seviyoruz oğlum.
Dur dedim sana!
Eve gideceğime ölürüm daha iyi.
Beni sırtımdan vurdular baba. Biri kardeşimdi. Biri yarim.
Aziz, yakında Show T V'de.